Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından karın mumbar nasıl temizlenir? Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Bir adet karın, karın kısmını birkaç parçaya bölelim. 1,5 litre su kaynatalım. Böldüğümüz bir parça karını sıcak suyun içerisine ekleyelim. Sıcak suyun içerisinde çok fazla bekletmiyoruz. 3 veya 4 saniye içerisinde geri alalım. Sıcak suda çok bekletirseniz sıyırması sizi zorlayabilir. Sıcak sudan çıkardıktan sonra iç kısmı içte, dış kısım dışa bakacak şekilde düzeltelim. Daha sonra bir bıçak yardımıyla güzelce sıyıralım. Fazla uğraşmadan bıçağı bastırmadan kolaylıkla sıyrılıyor. Bembeyaz olana kadar koyu olan yerleri sıyırıyorum. Diğer parçaları da aynı şekilde sıyıralım. Önce sıcak suya bandıralım. Birkaç saniye içinde beklettikten sonra geri çıkartıp güzelce sıyıralım. İç kısmına bulaşmasını istemediğim için iç yüzü içe bakacak şekilde kapatıp sıyıralım. Bitene kadar aynı işlemi tekrar edelim. Suyunu soğuduğunda tekrar kaynatabilirsiniz. Benim bir adet karın olduğu için su soğumadan bitirdim. Temizledikten sonra güzelce yıkayalım. Temizlendiğinden emin olana kadar yıkayalım. Diğerlerini de aynı şekilde yıkayalım. Suyu süzüldükten sonra buzdolabı poşetine ekleyip derin dondurucuya gönderelim. Dolmasını yapacağınızda geceden çıkartıp çözülmesini sağlayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.